Herkese iyi günler hanımlar. Bugün yapımı çok kolay ama sürekli kullanabileceğimiz, elimizin altında olan sarımsak tozu yaptım. Yapımı birkaç gün sürüyor ama gerçekten çok kolay, çok basit. Öncelikle yapım videosunu çekmeyi unuttum. Bu seferlik beni idare edin. Bu şekilde ben size anlatacağım. Öncelikle evimizde ne kadar fazla sarımsak varsa, yarım kilo diyelim ki, yarım kilo sarımsağımızı sıcak suya koyuyoruz. Sonra kabuklarını soyduktan sonra mutfak robotunda çekiyoruz. Hamurumsu bir kıvam oluyor. O çektiğim mutfak robotunda çektiğimiz sarımsaklarımızı bir tepsinin içerisine yağlı kağıt seriyoruz ve sarımsağımızı yayvan bir şekilde kaşıkla düzleyerek güneş gören bir yere koyuyoruz. Balkona koyun mümkünse, gerçekten aşırı derecede kokuyor. Eviniz tüm kokar, söyleyeyim ben. Balkona koyarsanız zaten 2 günde takır takır kuruyor. Tarhana gibi kuruyor. Balkona koyun, 2 gün 3 gün orada kuruduktan sonra tekrar mutfak robotumuza alıyoruz. Mutfak robotumuzda bu sefer un gibi çekiyoruz kuruyan sarımsak tozumuzu. Un gibi çok olmuyor bu. Neden derseniz sarımsağın kendine ait yapışkan bir yapısı olduğu için, içerisine de kimyasal konulmayacağı için dışarıda satılan sarımsak tozları gibi olmuyor ve yapışkansı bir kıvam oluyor içerisinde ister istemez. Bunu az bir miktarda da azaltmak için o yapışkansı kıvamını çok az bir şey tuz ekliyoruz. Yani ne kadar deseniz yarım kilo sarımsağa bir yemek kaşığı iri tuz gibi düşünün. Ben yarım kilo sarımsağa bir yemek kaşığı iri tuz koydum. Onu da hep birlikte robotta çektim. Bu şekilde bir kıvam oldu. Yani o piyasada satılan toz sarımsak tozları gibi olacağını düşünmeyin. Bunun içinde tamamen doğal sarımsak tozu olduğu için bu şekilde pütür pütür kalıyor. Bunu hoş göreceksiniz eğer evde kendiniz yapmak istiyorsanız. Ama inanılmaz güzel oldu. Bunu ister açıkta, ister buzdolabında, ister buzlukta, buzluğa koymanıza hiç gerek yok. Bir tane temiz cam kavanozu, kuru cam kavanozunu içerisine koyun. Bu bu şekilde yıllarca bekliyor. Hiçbir şey olmuyor. Bildiğiniz sarımsak tozu. İçinde az bir miktarda tuz olduğu için Siz bunu isterseniz sarımsaklı yoğurt yaparken kullanın, isterseniz yemeklerinize tuz ot şeklinde atın. Sarımsağı nerede kullanıyorsanız bunu da orada kullanacaksınız. Ama yalnız içinde az miktarda tuz olduğunu unutmayın. Koyduğunuz yerlere o şekilde az tuz kullanarak kullanırsınız. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu. Bu hiçbir şekilde bozulmaz. Elimde yarım kilo toz sarımsak tozu kaldı. Bu da muhteşem bir şey. Gerçekten siz de mutlaka yapmalısınız. Sarımsağın bol olduğu bir mevsimdeyiz. Yani elimde çok sarımsak var. Ben bunu ne yapmalıyım? Soyup buzluğa mı atayım, dondurucuya mı atayım? Çabuk içi geçen bir şey sarımsak, biliyorsunuz. Benim de birçok kez başıma geldi. İçi çabuk geçen bir şey olduğu için hiç gerek yok. Hani taze taze de bulundurursunuz bir köşede, o ayrı. Ama aşırı derecede elinizde çok miktarda sarımsak varsa bu şekilde yapın derim ben. Kesinlikle muhteşem. Ben bu tarifimi yıllardır yapıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Zaten bu yıl yaparsanız sürekli yapma ihtiyacı hissedeceksiniz. Gerçekten gördüğünüz gibi dökülüyor. Topak olan tarafları da var. Bu da gayet normal, sarımsağın kendi yapısından kaynaklanan bir şey. Gördüğünüz gibi dokunduğunuz zaman eziliyor zaten. Bu şekilde kavanoza koyuyorsunuz. Baharatlarınızı koyduğunuz yere koyuyorsunuz bunu da. İstediğiniz miktarda kullanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi mis gibi. Yapan herkese afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Sayfam daha henüz çok yeni sayılır. İyi günler dilerim herkese. Hayırlı günler. Sağlıklı günler.